Yol yürüyemiyorum doktor bey.
Ağrı yok. Şey yok, enerji yok yani, kuvvet.
Ağrı yok.
Ama şimdi bunun sebebi kalp ameliyatı olmuş sevgili seyirciler.
Üç sene, üç sene oldu. Üç, üç sene oldu.
Üç sene önce kalp kapağını değişti.
Bir de şark damarından, dört ay sonra şark damarından oldu. Bu mahvetti beni.
Şah damarında tıkanıklık varmış.
Tıkanıkmış.
Değil mi?
Tabii.
Onlar falan bayağı ablam zorlanmış, şey yapmış.
Bu kolum felç oldu, ağzım felç oldu ondan sonra.
Neden? Pıhtıya bağlı o taraflarda felç olmuş.
Evet.
Ama şimdi iyi onlar toparlamış abla. Şimdi yok sıkıntı.
Toparladı, toparladı.
Oynat bakayım ellerini şöyle şöyle yap bakayım. İyi, bunu da oynat. Bunu da yap. Bir de şöyle yap bakalım abla. Üçünü şöyle. Üçünü de şöyle şöyle yap. Evet. Sevgili seyircilerim, bunda biraz hasar kalmış. Elde üç tane sinir var. Abla benim gibi hareketler yapacaksın. Ellerini şöyle tut. Şöyle şöyle yap bir. İyice kaldır. Tamam. Bir sinir, radyal sinir dediğim sinirde bir sıkıntı yok. Abla bir de şöyle yapacağız. Ellerini kapat şöyle. İyice kapat.
O son gelmiyor.
Şunu bir çıkaralım. Kapat iyice. Kapat. Aç iyice. Tekrar kapat. Evet. Sevgili seyircilerim, bu elinin şu iki parmağı biraz yavaş geliyor. Bir de şöyle yap abla şimdi. Parmakları. Şunun ikisi pek gelmiyor. Yani çok hafif, çok hafif bir geçirdiği felce bağlı hasar kalmış. Şöyle yaptığında hepsi bir araya gelmesi lazım. Şöyle şöyle yapabilmesi lazım.
Avcuma su alamazdım ya.
Heh, su alamazdın değil mi?
Evet efendim.
Açılmış. Bir de ağrıların nerende oluyor? Nerende ağrı oluyor da yürüyemiyorsun?
İki gündür şu Kasım'da ağrı.
Peki. Sen şimdi bir kalk bir yürümeye çalış bakayım abla şöyle bir. Yürü bakayım abla. Ha, bir de kemik erimesi olmuş abla sende. Bacaklar eğilmiş. Gel şimdi. Gel abla. Otur bakayım şöyle. Şimdi. Peki abla. Ayağı kendine doğru çek bakayım. Şöyle çek. Bırak abla. Çek. Bırak. Peki bir ayağa kalk canım ablam. Evet. Alt bacaklarda biraz bir eğilmeler olmuş. Otur abla. D vitamini noksanlığı var. Çünkü ablamda şeker, epilepsi artı kalp kapakçığı değiştiği için, pıhtı attığı için, hafif felç geçirdiği için bazı sıkıntılar var. O nedenle kendisine bir sürü ilaçları var. Ablamın da sırt kemiklerinde bir bükülmeler olmuş. Ablam biraz şöyle duruyor. Şöyle kalkalım bir dakika abla. Ayağa kalkalım şöyle. Şöyle yan dönelim bak şöyle. Heh, böyle dur. Bakın dikkat edin. Normal dur abla sen. Normal dur. Heh, bak görüyorsunuz burada bir hafif kamburluk çıkmış. Görüyor musunuz? Ama normalde ablam şöyle durması lazım. Biraz daha böyle kendini geriye doğru veremez durması lazım. Şimdi onun da kuvvetlendirici hareketler yapacağız. Otur sen.
Bir de şekerin kaç gidiyor abla?
Şekeri sınırda
Sana bir periz anlatacağız. Bir de sana güzel bir karışım anlatacağız.
Evet.
Sevgili seyircilerim, ablam gördüğünüz gibi bu kadar çok ilaç kullanıyor. Tabii şeker var, kan sulandırıcı var, guatr var, tansiyon var. Bunlar ha, epilepsi var. Hepsi bir arada olduğu için bayağı sıkıntılar olabiliyor. Hem şekerden kurtulmak için, yani şekerinizi düşürmek için, hem de kilo vermek isteyenlerin yapacağı güzel bir karışım anlatıyoruz. Zerdeçal, mahlep, zencefil, çörek otu ve tarçın. Bunlar hepsi toz halinde baharatçınızdan alacaksınız. Bir çay kaşığı kadar zerdeçal, bir çay kaşığı kadar zencefil, bir çay kaşığı kadar mahlep, bir çay kaşığı kadar çörek otu, bir çay kaşığı kadar tarçın. Bu karışıma iki çorba kaşığı yoğurt koyacağız. Bu mükemmel bir şekilde şeker düşürücü abi. Şimdi ne yapacağız? Bunu bir karıştıralım şöyle. Şunun bir tadına bak bakalım, beğenecek misin?
Ben pek bir şey yemem bu ya.
Güzel değil mi tadı? Hiç kötü değil, yenir yani.
Tabii güzel.
Şimdi <clears throat> anlatıyorum.
Ne zaman yapacağım bunu?
Bunu sabah yemek yerken, öğlen yemek yerken, akşam yemek yerken, yemek aralarında yediğiniz zaman ablamın yemekle ilgili şekerini düşürmeyi sağlayacak bu.
Ha. Oo.
O zaman bakacağız duruma göre buradaki şeker haplarından sadece bir tanesini kullanacağız.
İnşallah.
Hatta hatta bundan bile kurtarabiliriz eğer dediğimi güzel, güzel tutarsan.
Tabii.
uygularsan.
O zaman ilaçlardan kurtulacağız bir tanecim.
Evet.
O ilaçlar ne kadar da olsa tabii ki önemli ama böbreklerini bozuyor, karaciğeri bozuyor, bir sürü sıkıntılar yapabiliyor.
Tabii.
O yüzden ne kadar az ilaç o kadar iyi işler. Sevgili kardeşlerim, sırtımızdaki kamburluk için, belimizdeki ağrılar için, kasıklarımızdaki kireçlenme olmasın diye evde beraberce bir hareketler yapacağız. Güzelce otur sen de. Heh. Annem, şimdi ellerini şöyle birleştirelim, şöyle birleştirelim. Heh. İyice aç. İyice aç, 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 aç. Kapat. Hocam yap hadi. Aç. Harikasın. İyice aç ki şuralar esnesin şuralar.
Şurada zorlansın.
Ha. Kapat. İyice aç. Harika.
Yüksek bir böyle
Tamam. Peki. Şimdi o zaman ellerimizi şöyle öne doğru uzatalım. İyice yukarı kaldır abla. İyice iyice geri. Dirsekleri kıvırma. İyice indir tekrar. Sırt için hareketler yapıyoruz. Kamburluk için hareketler yapıyoruz. Öne indir abla. İyice kaldır abla. Öne indir abla. İyice kaldır. İyice geriye ver. Geriye ver. İyice kaldır kaldır kaldır. Ha, şimdi oldu. Yap abla. İyice kaldır abla. Sevgili kardeşlerim, sırt için hareketler gösterdik. Şimdi bir de kalçalar için hareketler yapalım hocam. Oturduğun yerde abla bak. Bunu çek, bırak.
Şey,
Bırak. Öbürünü çek abla, bırak. Hadi hocam beraber yapacağım bunu. Sol, sağ. Yavaş yavaş abla. Sol, sağ, sol, sağ. Çok güzel. Abla şimdi bacağımızı uzatalım şöyle. İyice kaldır indir yapalım şöyle. Kaldır indir kaldır indir. Bak tek tek abla, tek tek. Heh. Bunu yapalım. Kaldır indir. Kaldır indir. Kaldır indir. Sevgili kardeşlerim, hem kası için hem sırt için hareketler gösterdik. Bunlar çok önemli. Bunlardan yirmi beşer otuzar tane hem kendine yap hem ablama da yaptır. Sen de yap, o zaman biraz daha dik durduğunu göreceksin hocam. Evet sevgili kardeşlerim, güzel bir şekilde söylediklerimizi yaparsa inşallah güzel şeyler olacak. Teşekkür ederiz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
afiyet olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.